Konuşmamız lazım.
Hamile misin?
Aa, çok komik. Bak buna böyle büyük büyük kahkahalarla gülersem şimdi bana odaklanabilir misin? Bunlar kapatılmamış hasta dosyaların ve doldurmadığın formlar. Bu işi bir an önce bitirmen lazım Ateş. Zira artık dolaplara sığmıyorlar.
İpek'e söyle yeni bir dolap alsın. Tıbbi tanı departmanı içinde. Selam ilet.
Bunların hiçbirini seneye devredemezsin. Bu yıl bitmeden tamamlaman lazım.
Daha iki ay var yılın bitmesine.
Yok. Senin için yok. On aydır hiçbir şey doldurmadığın için öyle bir zamanın yok.
Sene sonuna kadar başka vaka almasam.
O olur. Maaş da almazsın. İpek'in gayet işine gelir bu durum.
Üçlük. Biz evliyken ilişkimiz daha iyiydi. Bu kadar beynim yemiyordun.
E tabii çünkü o senin görevindi. Bu dosyalar tamamlanıyor. Formlar doldurulmuş, dosyalar kapanmış olacak.
İyi. Zeynep'e söylerim, o halleder.
Hayır efendim, halledemez. Hem Zeynep senin sekreterin değil. Biricik çalış... Biricik kadın çalışanını böyle saçma sapan büro işleri için kullanamazsın. Bu düpedüz mobbing. Evet, şimdi senin mobbingle ilgili bir espri yapma sıran geldi. Ben susuyorum. Hadi yap esprini.
En güzel esprilerin katilisin.
Ateş hastam var.
Annem çağırıyor, gitmem lazım. Geldim anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.